Haleluya, haleluya, haleluya. Yeri, göğü, denizi ve içindekilerini yaratan ve her şeye şekil veren Rab Tanrım. Duaları işiten ve mucizelerle dualara cevap veren Rab. Bugün sözlerini duyduk ve işittik. Yalvarıyorum ki bize armağan ettiğin bu imanda büyüyelim ya Rab. Bu imanda büyümemizi engelleyen neler varsa üzerimizden kaldır ya Rab. Ey her şey üzerinde egemenlik süren, sen zafer kazandın. Bütün yeryüzünün sıkıntılarını aştın ve göklerde Tanrı'nın sağında oturdun. Dünyaya galip gelecek imanı da bize hediye ettin ya Rab. Öyle ki biz bu imanda dolalım, bu imanda büyüyelim ve senin galip geldiğin gibi galip gelelim diye bu imanı bize verdin ya Rab. Yalvarıyorum ya Rab, imanımızda bizi zayıflatan neler varsa, imanda güçlenmemizi engelleyen neler varsa üzerimizden sök at. Kelamınla bizi güçlendir. Kelamını yüreğimizin levhalarına yaz. Öyle ki iç varlığımız senin sözlerinle dolu olsun. Hiçbir şüphenin, endişenin gelmesine izin verme ya Rab. Şeytanın aldatıcı fikirlerini zihnimizi ve fikrimizi bulandırmasına müsaade etme diye sana yalvarıyorum. Ey yüceler yücesi her şey üzerinde egemenlik süren, seninle aşılmayacak hiçbir engel yoktur ya Rab. O yüzden şimdi ellerimizi sana açtık ki sen bizi gücün ve kudretinle kuşatasın ya Rab. Bizi zaferli yollarda yürütesin. Aniden önümüze çıkacak her türlü engeli aşabilecek bu imanı verdin. Bu imanı nasıl kullanmamız gerektiğini de bize sen öğret ya Rab. Çünkü sen dedin bensiz bir şey yapamazsınız. Evet biliyoruz ya Rab, sen bizdesin, varlığın içimizde. Ama bize verdiğin bu imanı kullanmamızı, cesur olmamızı istiyorsun. Cesaretimizi kıran ne varsa, bizi ümitsizliğe düşüren ne varsa üzerimizden kaldır diye yalvarıyorum ya Rab. Ey kutsallar kutsalı, işte haftanın bu ilk gününde senin önündeyiz, sana geldik. Ey duaları işiten, şu anda dualarımız, yalvarışlarımız, yakarışlarımız, sunularımız, bu hediyelerimiz, ilahilerimiz, hoş kokulu bir sunu gibi katına erişsin ve gözünde lütuf bulsun ya Rab. Kutsalların kutsalı yüzünü güneş gibi parlat ki karanlığın hiçbir gücü üzerimizde egemenlik süremezsin. Canımız, ruhumuz, bedenimiz senin isminde kutsansın ve bereketlensin ya Rab. Yalvarıyorum milletler üzerinde egemenlik süren iblisin gücünü kır ya Rab. Ne kuzeyde ne güneyde savaş sesleri duyulmasın ya Rab. Sen dedin bütün kralların yüreği benim avucumdadır. Yalvarıyorum ki ya Rab bu savaş için çalışan, işleyen, şeytan egemenliği altında olan kimler varsa onların yüreklerini tümüyle değiştiresin. Kutsal kitapta dedin, evet dedin, kılıçlar bağcı bıçaklarına dönecek. Onların kılıçları da bağcı bıçağı olsun ya Rab. Yakan yok eden değil, yapan olsun ya Rab. Bereket kaynağı olsun. O yüzden gel şeytanın harap edici gücünü milletler üzerinden kaldır ya Rab.
Yalvarıyorum ülkemizi yöneten yöneticilerin en üstünden en altındakine kadar her birinin yüreğini avucunun içine alasın. Çünkü sen kutsal kitabında dedin, sizi yöneten yöneticiler için dua edin, hoşuma gider dedin. Evet ya Rab, onlara hikmetinden, anlayışından, bilgeliğinden veresin ya Rab. Onlara adaletinden veresin, doğruluğundan, sevginden veresin ya Rab. Öyle ki senden öğrenmiş olsunlar. Sadece ülkemizi yönetenler değil, bütün dünya yöneticilerin üzerinde adaletin ve doğruluğunu onların yüreğine yerleştir. Sevgini ve merhametini bütün yöneticilerin yüreğine yerleştir diye yalvarıyorum. Sevgi bayrağın bütün milletler üzerinde dalgalansın. Gelmiş ve gelecek olan İsa Mesih, milletlerin anlayışını karartmış olan o şeytan egemenliği kırılsın ve ruhun yağmur gibi milletler üzerine dökülsün. Senin gücünü ve kudretini görsünler. Sendeki kurtuluşun mirasçıları olsunlar diye ya Rab, onları bağlayan, tutsak alan ne varsa onları çöz ve özgür kıl diye yalvarıyorum. Ey yaşayan ve diri olan Rab Tanrım, bugün işte buraya gelenlerin her biri sana geldiler. Senin için geldiler ya Rab. Senden bereket almaya geldiler, yaşam bulmaya geldiler. Yalvarıyorum bugün duaya gelmiş olan her bir canın yüreğinin ne gibi kaygısı, endişesi varsa onların hepsi senin adınla bugün çözülsün. Kimse bugün buraya geldiği gibi gitmesin. Çünkü sen mucizeler Rabbisin ya Rab. Harikalarını gördük ve göreceğiz. Aramızdaki hastalar şifa alsınlar. Zayıflar kuvvet bulsunlar. Düşkünler ayağa kalksınlar. İmansızlık ruhuna sahip olanlar iman etsinler ya Rab. Kutsal ve diri adınla sana yalvarıyorum ya Rab. Kötü ruhların baskısı altında zulüm gören kimler varsa onları ziyaret edesin ya Rab. Her türlü şeytanın egemenliği altında olanları bugün çözesin ve özgür bırakasın diye yalvarıyorum. Rab Tanrım, haftanın bu ilk gününden başlayarak bundan sonraki günler boyunca da varlığınla önümüzde yürü. Bizi kanatlarının altında al, bizi koru, bizi esirge ya Rab. Canımız sende sevinç ve esenlik bulsun. Canımız senin iyiliklerine doysun ya Rab. Her türlü acı, keder, kaza, bela ruhları bizlerden uzak olsun ya Rab. Çepçevre etrafımızı ordularınla kuşatasın, sağ eliyle elimizden tutasın, yardımını, iyiliğini, desteğini bizden esirgemeyesin diye yalvarıyorum. Ey gücün ve kudretin kaynağı Rab Tanrım! İşte bu hediyeler senin önünde ya Rab. Verenlerin hepsi sana verdiler. Verenler senin için verdiler. Sen onlara verdin, onları bereketledin. Onlar da şimdi seni bereketlemek için sana getirdiler ya Rab. Bu torbaya el uzatan senin için uzattı. O yüzden onların eksilen yerini doldurasın. Onların ihtiyacını cömertlikle karşılayasın. Akşam evlerine gittiklerinde sevinçle gitsinler. Sofralarında bereket, evlerinin içinde huzur ve selamet bolluğu olsun ya Rab.
Hiçbir kardeşimin insanların önünde boynunun bükük kalmasına izin verme ya Rab. Avuç açan değil, avuç açanları bereketleyenler olsunlar diye yalvarıyorum. Ey iyiliklerin Rabbi, işte şimdi senin huzurunda yalvarıyorum ki burada bulunan bütün canları kutsayıp bereketlerle meshedesin. Aynı zamanda bu hediyeleri de senin eline getiriyorum ya Rab. Adın uğrunda yalvarıyorum ki onlar da izzetin ve yüceliğin için kullansın diye kullanan her bir cana hikmeti anlayışı sen veresin. Ve çepçevre varlığınla bizi kuşatasın, yüreğimizi sevinçle doldurasın, canımıza esenlik verip yürüyeceğimiz yollarda önümüzde destek ve rehber olasın. İsa Mesih'in kutsal ve diri adıyla. Amin ve amin ya Rabbi. Amin. Amin. Rabbim hepimizi kutsasın, hepimizi bereketlesin.